Frekansatörden merhaba. Erkan, kariyer danışmanı. Halihazırda yaptığın işin kitabını yazın deseler, iş arkadaşların kitaplarını yakarlar senin kitabın okunurken. Yalnız bu şu an deneyimlediğin işle sınırlı değildir. Çünkü senin özel yeteneğin ve ruhunun dengesini sağlayan iş ahlakı ve ciddiyetidir. İster seçerek, ister zorunluluktan yapıyor ol, hakkını vermek için kendini ve zamanını son demine kadar harcarsın. Bu da seni tüm kariyer fırsatlarına karşı yetenekli kılar. Bu sebepledir ki kusursuz danışmana evrilebilirsin. Çünkü sadece uygulamada değil, aynı zamanda dinleme ve gözlem konusunda da oldukça iyisindir. Ruhen dinler, mantıken konuşursun. Negatifliğinde yanlış yönlendirmelerle çevrenin hayatına çomak sokabilirsin. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.